Milletin iktidarda olmasından rahatsız olan gençler, milletin iktidarda olmasından rahatsız olan bir de vaiz lobisi vardı. Diledikleri gibi örgütlenemeyen, devletin içinde bir ur gibi çoğalmaya gayret eden, devleti esir almaya gayret eden, şantajları, komploları, ihanetleri ortaya çıkan çirkin senaryoları ortaya dökülen vaiz lobisi de milletin iktidarından rahatsızdı. İşte 17 Aralık'ta bütün bu rahatsızlar bir araya geldiler. Milletten yüz bulamayanlar lobisi, her zamanlar kaybedenler güruhu 17 Aralık'ta bir kez daha bir araya geldiler. Bir kez daha ittifak yaptılar. İşte bunlar şu anda Türkiye'yi biz yöneteceğiz diyorlar. Biz de diyoruz ki hayır. Türkiye'yi millet yönetecek. Var olduğumuz sürece, var olduğumuz sürece, nefes alıp verdiğimiz sürece milletin iradesini bunlara teslim etmeyecek, milletin iktidarını asla bunlarla paylaşmayacağız. 23 Nisan 1920'de verilen ahdi, oradaki şuuru, oradaki hissiyat ve kararlılığı canımız pahasına yaşatmaya devam edeceğiz. Kardeşlerim, kardeşlerim, gençler, bildiğiniz gibi dün akşam saatlerinde kendi kurguladıkları, dublajını da kendilerinin yaptığı bir piyesi servis ettiler. Bakın ben haftalardır bir çağrıda bulunuyorum. Eteğinizde ne varsa dökün diyorum. Elinizde ne varsa çıkarın diyorum. Ama bunlar gidiyor alçakça, hayasızca, edepsizce montaj yapıp bunu servis ediyorlar. Ya uydurun da, uydurun da, yani uydurmanın da bir ahlakı, bir edebi var. Bu kadarı da olmaz. Şimdi bu Gençler, gençler, bir dakika burayı bir açıklayalım. Burayı bir açıklayalım. Şimdi şurada bir hafta 10 gün içerisinde onların karşıtlarını aynı şekilde biz de bu teknolojiden hareketle sizlere izleteceğiz. Kılıçdaroğlu mecliste izletiyor ya. Aynısını farklı bir şekilde biz de sizlere izleteceğiz. Teknolojinin nereye geldiğini görmeniz bakımından bunlar çok önemli. Senaryo yazmak zor bir şey değil. Bunlar yapılır. Dün Başbakanlıktan gereken açıklama yapıldı. Bugün de buradan söylüyorum. Yapılan Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına alçakça bir saldırıdır. Bakın altını çiziyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a değil, AK Parti'nin genel başkanına değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanına yapılmış haince bir saldırıdır. Biz bunu da kimsenin yanına bırakmayız ve bırakmayacağız. Dün gazetelerde gördünüz. Bugün devam ediyor. 7000'i aşkın bu ülkenin değişik kesimlerinden sadece kendileri hariç, sadece kendi kesimleri hariç bütün insanları nasıl dinlediklerini gördünüz. Değerli arkadaşlar, bunların hepsi şantaj dosyalarıdır. Vakti, saati geldiğinde bu şantajlar hemen o insanların karşısına çıkarılsın diye hazırlanmış dosyalar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi çok büyük bir ihtimalle bugün dün akşamki montajı gerçekmiş gibi lanse edecek. Bu montaj üzerinden dedikodu siyaseti yapacak. Belki onu da gelip kendi grup toplantısında izletecek. Buradan peşinen ifade ediyorum. Ey CHP, siz kendi partinizde kaset siyaseti yapabilirsiniz. Siz kendi partinizi kasetle tanzim edebilirsiniz. Siz kasetle genel başkan gönderip kasetle genel başkan olabilirsiniz veya getirebilirsiniz. Ama sizin kaset siyasetiniz AK Parti'ye sökmez ve sökmeyecek. Türkiye Cumhuriyeti bu ihanete, bu alçakça saldırıya asla teslim olmaz ve asla teslim olmayacak. Dün akşam CHP ve MHP yönetimleri olağanüstü toplantı yapmışlar. Niye? Montaj var ya, oradan bir şey çıkarabilir miyiz? Müşterek hareket ediyorlar. Oradan bir rant, bir nema elde edebilir miyiz? Sandıktan çıkamıyoruz. Darbe de olmuyor. Bari bu okyanus ötesinden atılan yemle durumu idare edebilir miyiz? Aç tavuk rüyasında görür biliyorsunuz. Dar ambarında görürmüş ya kendini.
Bunlar şimdi kendilerini darı ambarında görüyorlar. Avuçlarını yalarlar, avuçlarını. Bizi buraya millet getirdi ve sadece, sadece açık söylüyorum, millet götürür. Kardeşlerim, biz montaj kasetlerle milletin emanetini yere düşüreceğimizi zannedenler de ancak ham hayalle yetinir. Buradan şunun da altını çiziyorum. Daha önce de defaatle ifade ettim. Bugün de söylüyorum. Biz bu gündeme teslim olmayacağız. Aziz milletimin burayı özellikle dinlemesini rica ediyorum. Bütün iddialara, bütün iftiralara, tüm ithamlara tek tek cevap veririz. Vakti zamanı geldiğinde cevabını da vereceğiz. Süreç zaten akla karayı ortaya çıkartıyor. Yaşadığımız süreç, oynanan oyunu, kurulan tuzağı, yapılmak istenen itibarsızlaştırma operasyonunu zaten deşifre ediyor. Tekrar söylüyorum. Cevabını veremeyeceğimiz hiçbir iddia yok. Ama ne ben ne AK Parti teşkilatı bu gündem değiştirme tuzağına düşmeyecek. Bunların gündemine teslim olmayacağız. Eğer bunların gündemine teslim olursak, bunların kirli montajlarıyla, kirli tuzaklarıyla uğraşmaktan millete hizmet üretemeyiz. 30 Mart'a kadar bunları hiç umursamayacağız. Milletim şunu bilsin. Bu saldırı Recep Tayyip Erdoğan'a yapılan bir saldırı değildir. Bu saldırı AK Parti Genel Başkanı'na yapılan bir saldırı değildir. Bu saldırı Türkiye Cumhuriyeti'ne ve onun başbakanına yapılan bir saldırıdır. Bugün eğer buna boyun eğersek, bizden sonra gelecek tüm başbakanlara, tüm bakanlara, Türkiye siyasetinin geleceğine haksızlık yapmış oluruz. Merhum Menderes'i idam ederek ondan sonra gelen tüm başbakanlara bunlar korku salmak istediler. Hiçbir şeyden korkumuz yok. Hiç kimseden korkumuz yok. Hiçbir ülkeden, hiçbir ülkede kurulan tezgahtan, tuzaktan, hiçbir hainden korkumuz yok. Bizimle bir hesabı olan varsa 30 Mart'ta gelsin, bunu sandıkta görüşelim. Sandık dışındaki her niyet açık şekilde milli iradeye, açık şekilde demokrasiye, açık şekilde istiklalimize bir saldırıdır. Evet, değerli arkadaşlar, bu bir istiklal mücadelesidir. İstiklalimiz adına canımızı ortaya koymaktan da bir an bile tereddüt etmeyeceğiz.
Buradan tekrar söylüyorum. Ellerinden geleni yapsınlar. İstedikleri montajı üretsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar. Son sözü millet söyleyecek, son kararı millet verecek. Değerli milletvekili arkadaşlarım, değerli misafirler. 17 Aralık'ta yargı ve emniyet içindeki bir örgüt eliyle milletin hükümetine, milli iradeye, milli kurum ve değerlerimize açık bir saldırı yapıldı. 17 Aralık sürecinin ne kadar hukuksuz olduğunu ve ne tür gayeler taşıdığını aziz milletimiz gördü ve görmeye devam ediyor. Aslında hesapları şuydu. 17 Aralık ardından 25 Aralık saldırısıyla hükümeti saf dışı bırakacak, AK Parti'yi bölecek, siyaseti yeniden tanzim edecek ve bir kez daha yönetime el koyacaklardı. Hesap buydu. Bütün planlarını bunun üzerine yapmışlardı. Ama bu hesaplar tutmadı. Kendilerince kusursuz bir senaryo hazırlamışlardı. Vaiz lobisi yargı ve emniyetle vuracaktı. Belli bir yapılanma var ya, oradan hareketle bunu yapacaklardı. Medya lobisi manşetlerle, televizyonla vuracaktı. Sosyal medyada kurdukları robot lobisi tweetlerle vuracaktı. Rüyalarda görülen biliyorsunuz senaryo, iki kat artırın, Peygamberimiz öyle buyuruyor. Onlar da evet aynen bu şekilde artırın tweetleri diyerek bu süreci devam ettireceklerdi. Faiz lobisi açıklama yaparak ekonomi kötüye gidiyor yaygarası yaparak vuracaktı. Değerli arkadaşlarım, terör lobisi terör örgütünü kışkırtarak silahları yeniden devreye sokarak vuracaktı. Uluslararası lobide sağdan soldan açıklama yaparak, kınayarak, eleştirerek uluslararası medyada haberler çıkararak vuracaktı. Marjinal örgütler sokağa dökülecek, yine cam çerçeve kırılacak, sokakta anarşiyle vuracaktılar. CHP ve MHP güya siyasetin içindeymiş gibi görünecek, onlar da siyaseten vuracaktı. Ayrıca AK Parti içinde bazı tuzluklara da emir verilecek, onlar da sırttan vuracak, hançerleyecekti. Kendilerince planları kusursuzdu. Böylece 17 Aralık'ta büyük bir heyecanla, büyük bir umutla harekete geçtiler. Herkes rolünü oynadı. Herkes kendisine yazılan senaryoyu uyguladı. Ama bir şeyi unuttular. Hep söylüyorum ya, onların bir hesabı varsa milletin de bir hesabı var. Onların bir tuzağı varsa Allah'ın da bir tuzağı var.
Milletin hesabı Allah'ın takdiri galebe çaldı ve hesapları, tuzakları, oyunları, senaryoları alt üst oldu. Aradan 2 ay geçmiş olmasına rağmen başarısızlığı hazmedemiyor, yanlış yaptık demeyi gururlarına yediremiyor, ayakta duruyormuş gibi yapıyorlar. Bu darbe girişiminde, bu saldırıda her kim yer aldıysa ve alıyorsa şu anda zaten rezil olmuştur, çok daha rezil olacaktır. Şunu da çok açık söylüyorum. Bu darbe girişimi hesapsız kalmaz. Hesapsız kalmayacak. 27 Mayıs hesapsız kalmış olabilir. 12 Eylül ancak 30 yıl sonra yargıya intikal etmiş olabilir. 28 Şubat 15 yıl sonra yargılanmış olabilir. 17 Aralık darbesi inşallah o kadar gecikmeyecek. Önce millet, sonra yargı bu darbe girişiminin hesabını mutlaka soracaktır. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Dün iki gazetede tarihimizin en büyük dinleme skandalı biliyorsunuz deşifre edildi. Bir tek dosya içinde her görüşten, her fikirden, her siyasi partiden kendileri hariç 2287 kişiyi dinlemişler. Bunların bir kısmı defaatle dinlenmiş. Dikkatinizi çekiyorum. Bu liste sadece bir dosyaya ait. Buna benzer daha onlarca dosyanın, daha binlerce dinleme klasörünün olduğu tahmin ediliyor. Bakanlarımızı, milletvekillerimizi, genel başkan yardımcılarımızı, danışmanlarımızı, bürokratları, herkesin ailesini, parti genel merkezlerini, STK'ları, gazetecileri, yazarları yıllarca dinlemişler. 3 yıl asgari. Birbiriyle hiç alakası olmayan isimleri sözde bir terör örgütü şüphesinin altına koyup yıllarca insanların özel hayatlarını takip etmişler. Değerli kardeşlerim, bunların çoğu hukuksuz. Hukukta yeri yok. Böyle bir dinleme. Tamamen skandal. Hukuksuz olarak başlamış, hukuksuz olarak devam etmiş. En temel hukuk ilkeleri, hukuk usulü çiğnenmiş. Eğer HSYK son değişimi İstanbul'da yapmamış olsaydı bunlar meydana çıkmayacaktı. Bu değişim neticesinde bu defa önlerinde bu klasörler, bu dosyalar görününce gerçek ortaya çıktı.
Geçmişte CHP ve MHP işte bu hukuksuz kayıtlarla şantaj yaptılar. Ama ne CHP ne MHP bunun idrakinde olmadı. Şu anda bunu bize yapıyorlar. Zaten ben dinleniyordum. Daha önce bunu söyledim. Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili de söyledim. Ama nedense birileri bunu anlamamakta direndi. Hükümetsiniz çözün. Hükümetsiniz çözün dediğiniz kişiler şu anda bu devletin içerisine işte devletin içinde memur olarak görev yapmaya başlamış kişiler. Biz niye internet yasasını getirdik önünüze? İşte bunun için getirdik. Niye Milli İstihbarat Teşkilatı ile ilgili düzenlemeyi şu anda huzurunuza getirdik? İşte bunun için getirdik. Eğer bunlar olmazsa bu düzenleme olmaz. İşte en son TÜBİTAK olayı. Aynen bu durumda. Bakın TÜBİTAK'ta yeni bir yapılanmaya bakanımız şu anda gidiyor ve çok enteresan, devletin kriptolu telefonlarını bile oradan dinliyorlar. Bu kadar bunlar alçak. Bu kadar. Yani bir cumhurbaşkanı başbakanıyla konuşamaz. Başbakan bakanlarıyla konuşamaz. Konuştuğu anda bunlar dinleniyor. Nerede? Orada. Merkez orada. Ve bakın değişiklik yapıldığı anda hopladılar. Hemen kendi gazeteleriyle bunu farklı yere çekmeye başladılar. Niye? Çünkü ucu oraya dayanıyor. Bunlarla ilgili hepsiyle ilgili yasal süreci işleteceğiz. Bunların izini süreceğiz. Bunlar bu şekilde kalamaz. Kaldığı sürece bu ülkede inanın ailelerin mahremi diye bir şey kalmaz. Devletin mahremi diye bir şey kalmaz. İşte bu hukuksuz kayıtlarla binlerce kişiye bunlar bu şantajı yapabilirlerdi. Yine yapabilirler. Daha henüz durmuş değiller. Doğrudur. Eğer 17 Aralık darbesi gerçekleşseydi belki de bütün bu isimleri toplayıp içeri atacaklardı. Dün o gazetelerde çıkan isimlerin belki de kahir ekseriyeti şu anda içeride tutuklu olacaktı. Çünkü mekanizmayı buna göre çalıştırıyorlar. Şimdi dün gün boyunca darbe medyasından çıt çıkmadı. Çıktı mı? Çıkmadı. 17 Aralık darbesinin figüranı olan gazetecilerden, yazarlardan çıt çıkmadı.
CHP ve MHP bu büyük skandal karşısında çıkıp da ciddi bir iki cümle bile kuramadı. Neden susuyorlar? Neden konuşmuyorlar? Bu dinlemeleri yapanlara, bu dinlemelerin arkasındaki paralel örgütle neden bir çift söz söyleyemiyorlar? Üç maymun oyununu daha ne kadar sürdürecekler? Bakın dün bazı gazetelerin internet sayfalarında tarihin en büyük dinleme skandalı ile ilgili bir tek satır haber yer almadı. Ama bu dinlemelerin arkasındaki paralel yapının elebaşı bir açıklama yaptı. Bütün o gazeteler manşetten haber verdi. Paralel yapının elebaşı çıkmış, biz yapmadık diyor. Ya kapalı kapıların ardındaki veya ardındakini duyduk diyen siz değil miydiniz? Birilerini takip eden, aluftaya gideceğini öğrenen, orada bir komplo sezen, sonra o kişiyi uyaran siz değil miydiniz? Elinizde buna benzer başka vakaların olduğunu itiraf eden siz değil miydiniz? Bizim dışımızda bir kişi daha çıkıp, bir siyasi parti daha çıkıp sen bu kapalı kapıların ardındakini nasıl duyuyorsun? Sen bu haberleri nasıl alıyorsun? Sana bu bilgiyi kim nasıl ulaştırıyor diye sordu mu? Veya sormayacak mı? Buradan ben şimdi yargıya sesleniyorum. Bu suç itirafını daha ne kadar duymazdan geleceksiniz? Bu röntgenciliğin hesabını daha ne kadar erteleyeceksiniz? Ben şimdi CHP'ye de sesleniyorum. Senin genel başkanınla ilgili o ahlaki olmayan görüntüleri verenler de bunlar. Daha ne kadar buna sessiz kalacaksınız? Sayın Baykal, sana da sesleniyorum. Bütün bu olanlardan sonra hala daha sen neyi bekleyeceksin? Aynı şeyi MHP'ye de söylüyorum. Sizin de genel başkan yardımcılarınız veyahut da grup başkan vekillerinizle ilgili o çıkan yayınlar, işte onlar da yine aynen bu yapının görüntüleridir. Artık mızrak çuvala sığmıyor. Her şey ortaya açık net çıkmaya başladı. Yargı içinde bu paralel örgüte, tabii ben burada yargının tümünü kastetmiyorum. Dürüst olanları kastetmiyorum. Bir kısım yargı diyorum. Bu paralel örgüte, bu çeteye karşı yüreklice mücadele verecek, bu hukuksuzluğun, bu dinlemelerin hesabını soracak örgüt liderlerinden değil, milletinden emir alan hakim ve savcıların olduğunu biliyorum ve onlara güveniyorum.
Susan herkes bu insanlık dışı suça ortak olur. Dinlendiğini bile bile bu alçakça skandala sessiz kalan bu skandalın paydaşı olur. Ben bu ülkede hakimlerin, savcıların dinlendiğini de biliyorum. Kendileri de biliyor. Çünkü onlara da kumpas yaptılar. Onları da istedikleri istikamette kullanmak üzere zaman zaman şantajla üzerlerine gittiler. CHP ve MHP susarak, sessiz kalarak, korkarak işte bu paralel örgütün vagonu olarak bir bilinmeze, bir uçuruma doğru hızla ilerliyorlar. Biz susmayacağız. Biz korkmayacağız. Tekrar ediyorum. Topla, tüfekle, silahla, işgalle alınamayan bu güzel ülkeyi dinleme skandallarına, tehdide ve şantaja teslim etmeyeceğiz.